Bitcoin'in yılbaşından bu yana süregelen yükselişini durdurmasıyla birçok altcoin'de de düşüş gözlemlenmişti. Tüm bunların üzerine gelecek haftada enflasyon verileri açıklanacak ve ayın üçüncü haftasında Fed'in faiz kararlarını öğreneceğiz. Fakat tüm bu yaşananlara rağmen bir altcoin adeta bütün piyasa gelişmelerini görmezden geliyor. AGIX Coin adlı yapay zeka hizmetlerine yönelik blockchain pazar yeri yeni yılın ilk günündeki sıfır virgül sıfır üç yüz yetmiş altı dolarlık fiyatını tam on ikiye katlayarak sıfır virgül kırk sekiz seviyesine yükseldi. Ayrıca Bitcoin son dönemde yaklaşık yirmi üç bin beş yüz dolardan yirmi iki bin dört yüz doksan bir dolara gerilese bile AGIX bir haftada yüzde on altı artış gösterdi. AGIX'in bu performansının yapay zekanın gelişiminin çokça sohbet konusu olmasıyla da doğrudan bir ilgisi var. Zira Elon Musk da söz konusu teknolojiyle ilgili çok fazla fikir beyan ediyor. Milyarder iş insanının kripto paralar üzerindeki etkisi bilinen bir gerçek. Tüm bunlar göz önüne alındığında AGIX Coin'in yükselmesi de devam edecek gibi görünüyor.